Evet sevgili dostlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hemen şöyle hızlıca maçımızı aratalım. Ve iki oyunluk Rocket League maçımız güzelce geçer umarım. Hemen şöyle küçük küçük topa diyelim de bakalım. Bir arkadaşım yorumlarda sormuştu, İnsanların takım arkadaşı olduğunu nasıl anlıyorsun diye. Şu taba bastığın zaman adamların sol tarafında yeşil bir şey yanıyor ya. Mesela ben tekim, bizim adamlar ikili. Karşıda da aynı şekilde ikililer var. Oradan anlayabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Şöyle ben de gireyim ya. Çok kötü çıktım o topa çünkü. Bir boost çıkmadı. Tam ben geçtikten sonra çıktı. <laughs> Kötü bir vuruştu. Şöyle yapacağım. Diğer adam da vurmasın diye. Oo, çok ince dokundu ya. Güzel vurmuştuk ama. Güzel, adamı kestik. Şöyle ah azıcık dokunsaydım var ya, kaleye geçecektim. Zor bir toptu ama ince bir dokunuş atsaydım orada tam şurada kaleye dönecekti. Niyetim oydu ama yapacak bir şey yok. Ya niye böyle bir atlayış yaptım onu da anlamış değilim. Çok güzel. Hayır hayır hayır. Şöyle yapalım bari. <laughs> Enteresan şeyler yaptık orada çünkü. Şöyle koşu yolunda kalıyor biraz. Güzel. Bir daha şöyle yapayım. İkisi de bekliyordu orada. Kanki ben onu alayım ya, kusura bakma. Vurdun ona. Ah be, neredeyse. Güzel, kendi adamı kesti. Kanki ona değmene gerek yok ya. Yani benim gayet önümde çok rahat bir şekilde kalacaktı.
Beraber çıkalım, hiç sorun değil. Oo, tehlikeli. Güzel. Bir tık daha. Şöyle yapacağım. Yakında. Güzel bir üçüncü gol de geldi. Bakalım teslim ol gelecek mi acaba? Gerçi daha iki dakika var, belki inanırlar ama. Güzel. Bir güzel de dörtledik. Sanırım bu oyun onlar için artık bitiş noktasına geldi diye düşünüyorum. Eh, ilginç. Hala teslim oluvermediler. Al bakalım. Pas çıkartayım bari, ne yapayım. Karşı oyuncular çünkü saldı mı ne yaptılar bilmiyorum da. Hmm, artistlik de mi? Hadi bakalım. Sen devam et. Hadi et bakalım. Oyun şu an çoktan bitti. Eğlencesine oynuyor adamlar. Ah, işte dedim şöyle yetişebilir miyiz ama.
Teslim ol niye vermediklerini anlamış değilim. Oo, güzel kesti. <laughs> Kesmeseydi. Şöyle yere indirelim de oyun artık bitsin. Evet, ilk maçımız güzel ve hızlı geçti. Umarım ikinci maçta güzel ve eğlenceli geçer. Hemen aratalım. Bu oyunda kendinizi geliştirmek istiyorsanız bu eğitim haritasında böyle bol bol topla oynamanız gerekiyor. Bu oyunu asıl geliştirmenizin en büyük temellerinden biri bol bol vakit geçirmek. Şimdi karşıda gene üçlü var. Bizde ikili arkadaşlar var. Şöyle fırlayalım bakalım. Onlar bir karıştırdılar. İkisi beraber geldiler topa. Kötü vurdu. Ee, ikinci jump gelmedi. İkinci jump gelmedi. İkinci jump'ı kaçırdım daha doğrusu. Oo, çok hızlı geldi. Helal olsun. Beklemiyordum. Bayağı seri ve hızlı oynuyor adamlar. İyi oyuncular yani. Biraz daha erken çıkmamız gerekiyor o yüzden. Yapıştır ona. Bunu bırakalım. Arkadaki adamımız daha iyi vuracaktı ona.
<laughs> Güzel bir pas oldu. Sağdaki adam boost'u bekliyordu sanırım. Boost'u beklediği için pozisyonu sattı orada resmen. Ama tabii kalede de iki adamları vardı. Gerçi ben kendi kalemde böyle pozisyonla görsem sanırım benim için de sıkıntılı olabilirdi o. Hadi be. Yakındı. Şunu şöyle kesmem lazım. Teşekkür ederim. İyi bir boost. Şöyle orta olsun. Hatta gol oluyordu neredeyse. Oo, sert. Şey değil mi? Karşıdaki oyuncular gerçekten çok iyi oyuncular. Yapıştır ona. Hadi be, yakındı. Kaleciyi bozduk ama vuramadı. Oo, çok güzel. Bir tane daha seri atar mı acaba? Aa, bunu kaçırmamam lazımdı. Dedim hızlı ve seri vurayım direkt. Tamam, bizim arkadan gelen vuracaktır ona. Bilerek atlamadım. Tehlikeliydi ama Allah'tan arkada adamımız varmış. Şöyle bizim adamımıza pas. Ha, bize bıraktı. Güzel. Dokunmasaydı gerçekten güzel bir vuruş atacaktım ona. Şöyle keseyim. Duvardan vuracaktı yoksa. Kesecek sanırım değil mi? Aynen. Buz çıkmadı. Bir gol daha atsak rahatlayacağız da. Atamadık o bir golü ya. Arkadan gelen var, ona bırakalım.
Kötü kaldı adamın önünde ya. Güzel. Adamı da patlatamadık. Şöyle son bir orta deneyelim artık diyeceğim de. Olmadı. Neyse, güzel maç oldu. Sonraki oyunlarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.